İşte burayı iki kere söylüyorsun.
Tamam, iki kere.
Afilli aşklar böyle. İki kez.
Hadi başlayalım.
Geç bile kaldık. Coşku! Hadi. Enerji!
Enerji!
Duyuyor musun beni? Duyuyor musun beni?
Heh, duyuyorum, duyuyorum.
Enerjik gülümseyerek hadi.
Tamam, hazırım, hazırım.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?
Bak ben geliyorum oraya.
Anlasana artık
Gelme!
Gitarımı alıp geliyorum.
ayrı dünyalar. Kalbin kırık olanlara aşktan öte köy yok, anlat sen soranlara. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?